Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar iki bin yirmi dört yarı yıl tatili mazeret tayinleri yayınlandı. Hayırlı olsun. Ee, şimdi ben eş durumundan bahsedeceğim. Ee, şimdi ne gibi şeyler var, hangi şeyler baz alındı, hangi tarihlerde başvurmamız lazım vesaire gibi ayrıntılara gireceğiz. İlk önce şunu söyleyeyim. İki aşamadan başvuru e, oluşuyor arkadaşlar. Bir birinci aşamada işte hani ben eşim şu işi yapıyor, özel sektördeyse ona göre belgeleri yükleme aşaması, işte kamudaysa ona göre başvuru yapma aşamanız vesaire gibi şeylerden oluşuyor birinci aşama. İkinci aşama ise tercih aşaması. Birinci aşama iki sekiz Ocak arasında, yani haftaya e, olacak, haftaya başlıyor. E, ikinci aşama ise on üç on yedi Ocak arasında tercihleri yapacaksınız. Daha sonra da on sekiz Ocak'ta atamalar gerçekleşecek. Sonuçları göreceksiniz ve on dokuz Ocak itibariyle de artık ilişki kesip başlamayı yapabileceksiniz. En son tayinde ben de zaten yarı yılda yapmıştım. Şimdi teker teker inceleyelim arkadaşlar. Sadece ve sadece kadrolu öğretmenler başvurabilir ve sadece ve sadece üç yılı tamamlayanlar başvurabilir arkadaşlar. üç yılını tamamlamamış bir öğretmen başvuramaz. E hocam ya alt tarafta başka bir madde var çok aşağılarda, bu B iki bir tarafında, ama bakın dikkat kısmında ne diyor arkadaşlar? O adaylıkla alakalı bir şeyden bahsediyor orada. İşte hani bir yılda tamamlama mevzusunda. Diyor ki e, bu belirtilen durumlar sözleşmeli öğretmen olarak görev yapmaktayken e, top işte kadroya geçirilenler bakımından üç yıl çalışma süresini doldurmayanlar için ayrıca bir başvuru hakkı doğurmamaktadır diyor. Yani dolayısıyla arkadaşlar siz her türlü üç yılınızı doldurmuş olmak zorundasınız. Hocam bu üç yıl altı dönemden mi bahsediyor? Okul döneminden bahsediyor? Neyden bahsediyor? üç tane üç yüz altmış beş gün arkadaşlar. Yani göreve başladığınız tarihten itibaren üç tane üç yüz altmış beş gün geçtiyse o zaman başvuru yapma hakkınız vardır. Ee, sözleşmeli olan ve üç yılı dolmayanlar başvuramazlar yani arkadaşlar. Sözleşmeliyseniz ya da üç yılınız henüz dolmadıysa toplamda başvuru yapamazsınız. üç yılını doldurmayıp can ve sağlık mazereti olanlarsa e, başvurabilecekler ama bunu şeyde değil, e, hani birinci aşamada ikinci aşamada başvuru yapmayacaklar. Yani üç yıl doldurmamışsanız ama can veya sağlık mazeretiniz varsa dilekçeyle başvuru yapabileceksiniz. Milli Eğitim'e dilekçe vereceksiniz. Bu şekilde başvuru yapabileceksiniz. İki aşamalı dediğim gibi başvuru. Bir ön başvuru, iki tercih aşaması var. Burada hizmet puanı çok önemli arkadaşlar. Yani dolayısıyla siz burada ekletebileceğiniz her şeyi başvurunuzu yapana kadar ekletmeniz lazım. Ee, işte ücretlilikten puan gelir. Önceki yıllarda dershanecilik yapmışsınızdır, bundan puan gelir vesaire vesaire. İşte askerlik yaptı vardır, puan ekletebileceğiniz bir şey. Bunları ekletirsiniz vesaire. Ekletebileceğiniz şeyler de ekleteceksiniz arkadaşlar başvuru yapana kadar.
İl emri bunda kesinlikle, e, kesinlikle demeyeyim, hani olmuyor genelde. Yani dolayısıyla il emri yazın geldiği için bunda puan daha da önem kazanmış oluyor. E, herkesinki garanti değil. Dolayısıyla kontenjana sığmazsanız e, sizinki gerçekleşmeye de bilir arkadaşlar. Benim son tayinimde mesela eş durum tayini yapmıştım ilçeler arasında. iki puanla ben öne geçmiştim mesela. E, daha istemediğim bir okul vardı altta. E, birinci başvuruyu yapmadan önce dolayısıyla puanların işletilmesi gerekiyor. Eğer başvuruyu yaparsanız sonra işletirsiniz, bunun bir şeye faydası bulunmuyor arkadaşlar. Sağlık, can, engel tayini isteyenlerin eşleri de yine eş durumu yapabiliyorlar arkadaşlar. Kurum, ilçe, il onayı var. Yani dolayısıyla bu süreçleri de takip etmeniz lazım. Bizim mesela hani en son tayin değil de bir önceki tayinlerden birindeydi. Ee, işte ilçede son saatlerde onaylandı. Ondan sonra ilde son saatlere kalmış oldu vesaire. Yani dolayısıyla bu şeyleri takip etmeniz lazım. Biz de ilçeyi aramıştık o zaman. <laughs> Onlar da bizi terslemişlerdi. Bizi meşgul etmezseniz biz de onaylayabiliriz <laughs> falan diye. Dolayısıyla bu süreçleri takip etmelisiniz arkadaşlar. Ön başvuruyu yapmayan ikinci aşamaya başvuramaz arkadaşlar. E, eşi kamu çalışanıysa eğer, şimdi eşiniz ne çalışanı olduğuna göre de değişiyor bu e, işte aşamalar. Eşiniz öğretmense zaten sistemde yazıyor arkadaşlar. İşte şu öğretmen şurada diye. E, birinci aşama çok basit oluyor. Eş kamu çalışanıysa e, bu durumda arkadaşlar bir günlük bile çalışması olsa, yani yeni atanmış bile olsa eşiniz, bugün atanmış bile olsa gene başvuru yapabilirsiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı olmuyor ve sadece görev yeri belgesi yeterli oluyor arkadaşlar. Ancak eşiniz özel sektördeyse, eşiniz özel sektörde mesela bir fabrikada işçi, bir fabrikada mühendis, işte ne bileyim hani güvenlik görevlisi mesela bir özel sektörde. Bu durumda son iki sene içerisinde üç yüz altmış gün e, sigortasının olması şart. Son iki sene içinde üç yüz altmış gün sigortasının olması şart. Ama eşiniz özel sektörde çalışıyorsa. E, peki hocam bu üç yüz altmış günün aynı ilde mi olması gerekiyor? Hayır, böyle bir şart yok. E, ancak şu anda gitmek istediğiniz ilde çalışıyor olmalı. Yani şart neymiş? Son iki yıl içinde üç yüz altmış gün sigortasının olmasıymış ve şu anda gitmek istediğiniz ilde çalışıyor olması lazım. Yani tutup da tabii ki adam İstanbul'da çalışırken e, işte Balıkesir'e tayin isteyemezsiniz yani. Ama dediğim gibi şu an hali hazırda Balıkesir'de çalışıyorsa son bir aydır mesela e, tayin isteyebilirsiniz Balıkesir'e. Yeter ki son iki sene içinde üç yüz altmış gün sigortası olsun. Önemli olan nokta o. Peki bunlardan ne isteniyor arkadaşlar belge olarak? E, iş yeri faaliyet belgesi, üç yüz altmış gün sigortalı olduğuna dair belge ve görev yeri belgesi. Hani böyle e, büyük şirketler için. E, eşi askerde olan öğretmenler de başvuru yapabilecekler. Şu anda gitmek istediğiniz ilde çalışıyor olmalı arkadaşlar. Bakın bu nokta çok önemli. Ama dediğim gibi e, bu üç yüz altmış gün sigortanın tamamının o ilde olmasına şart yok. O ilde olması zorunlu değil. E, borçlanılmak kaydıyla bu analık izni, doğum izni, askerlik izni bunlar da sayılır ama borçlanma yapılmış olması gerekiyor. E, Ücretsiz izin süreleri yoksa dahil değil arkadaşlar. Bizim e, bu şeye mesela öğretmen için işte mesela üç seneyi doldurmanız gerekiyor ya. Diyelim arada siz iki sene ücretsiz izin kullandınız e, çocuktan dolayı. Bu dahil değil sizin bu üç sene sürenizin içerisine. Ancak izin ve rapor süreleri dahildir. Yani işte siz hasta oldunuz, iki ay rapor aldınız. Bu mesela herhangi bir engellemiyor arkadaşlar üç senenizi doldurmanızı. Ee, eşleri geçici görevde olanlar, yani üç tane şey var e, başvuramayacak. E, eşi geçici görevde olanlar, eşi isteğe bağlı sigortalı olanlar ve de kendi veya eşi yurt dışı görevinde olanlar başvuru yapamazlar arkadaşlar. Ee, dediğim gibi tekrar söylüyorum. Birinci aşama başvuru iki sekiz Ocak'ta, ikinci aşama başvuru yani tercihler on üç on yedi Ocak'ta, atamalar on sekiz Ocak ve başlamalar on dokuz Ocak'ta, ilişki kesmeye başlamalar. Sözleşmeli aday üç yılı doldurmayanlar başvuramazlar arkadaşlar. Durum bu şekilde. Yani bizim de hep eş durum yaptıklarımız kadroluyken de zaten.
Evet.
Ee, ya tutmaz olarak bakmayın. Bir sürü kontenjan açılıyor. İyi, daha iyi yerlerde eş durumunda açılıyor zaten. Ee, hani benim de son tayinimde dediğim gibi ilçeler arası bir eş durum yapmıştım. Ondan önce İlknur hocanız iller arası eş durum yapmıştı. Ee, bir sonraki dönem gene eş durumuna başvuru yapabiliyorsunuz. Eğer eşiniz başka bir yerde çalışmaya başlarsa. Veya il dışından geliyorsanız eşinizin bulunduğu ildeki her yeri tercih edebiliyorsunuz. Mesela diyelim ki eşinizin ilçesini tercih etmediniz, başka bir ilçeyi tercih ettiniz. Sonraki dönem eşinizin ilçesindeki bir okula gene eş durumu yapabiliyorsunuz. İlçeler arası eş durumu. Yani mesela diyelim Balıkesir'den İstanbul'a gidiyorsunuz. Eşiniz de Gazi Osman Paşa'da çalışıyor. Siz bu durumda mesela Gazi Osman Paşa'yı değil de işte Beşiktaş'ı tercih edebiliyorsunuz mesela. Beşiktaş'ı veya işte İstanbul'un herhangi bir yerini tercih edebiliyorsunuz. Diyelim tutturdunuz Beşiktaş'ı. E, sonraki dönemde de Beşiktaş'tan Gazi Osman Paşa'ya yine tercih yapabiliyorsunuz. Eğer ilçeler arası eş durumuysa e, ya eşinizin çalıştığı ilçeyi ya da ikamet ettiği ilçeyi seçmeniz gerekiyor. İki hakkınız oluyor. Ancak iller arası eş durumuysa bu durumda ne gerekiyor İlknur Hocam? Ee, çalıştığı ilin tamamını seçebiliyorsunuz.
Evet.
Bu durumda herhangi bir şey yok.
Hatta bizim bir arkadaş vardı, şey yapmıştı mesela, hani eşi il dışından geliyordu.
Hı hı.
Benim bulunduğum ilçeyi yazmasın ki eş durumu hakkımız olsun. O da başka bir ilçeye gitmek istiyordu. İkisi de aynı ilçeye gelirlerse bir daha üç sene tayin hakları yok ya. O yüzden mesela eşine daha uzak bir <laughs> ilçeyi yazdırdı. Hani görev yaptığı ilçedense daha uzaktaki bir ilçeyi yazdırdı. Sonra eş durumuyla istedikleri ilçeye vardılar.
Evet, bak mesela biz de e, üç buçuk senedir aynı ilçedeyiz. Aynı ilçeye geldik. İşte İlknur hocanız ilk önce bir ilçeye geldi. Sonra ben geldim aynı ilçeye.
Hı hı.
Şimdi biz aynı ilçedeydik. O yüzden tercih hakkımız yoktu üç buçuk senedir. Şimdi ben müdür yardımcılığıyla geçtim başka ilçeye. İlknur hocanızın hemen mesela eş durum tayin hakkı olmuş oldu.
Hı hı.
Hatta benim de olmuş oldu.
Evet.
Şu an mesela ben de onun ilçesine eş durum isteyebilirim. E, o da benim ilçeme eş durumu isteyebilir mesela.
Yani böyle ilçe değiştirebildiğiniz durumda ilçeler arası eş durumu yapma hakkınız oluyor. Ama mesela öncekinde çalıştığımız ilçeler aynıydı, ikamet ilçemiz farklıydı ama bu bize tercih hakkı doğurmuyor. Yani buradaki ana nokta arkadaşlar çalıştığınız, çalıştığınız ilçenin farklı olması bize tercih hakkı doğuran şey, e, ana nokta.
Evet. Evet. Bizim kız gidecek hatta.
Evet.
<laughs>
Tamam. Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Hayırlısı olsun. İnşallah en güzel yerler sizlerin olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.